Arkadaşlar ben bugün böyle evlerim var benim. Hatta yapmıştık. Kartondan ev falan. Videosunu da çekmiştik. Aa, daha yeni uyandım. Birazcık tuvalete gideyim. Şuradan merdivenden ineyim. Tamam. Şimdi ellerimi yıkamaya gideyim. Tamam. Şimdi giyineyim. Şu kolyemi şuraya koyayım. Ay düştü. Havuza düştü.
Bir var mı?
Neyse onu açayım. Şuradan kıyafetlerimi alayım ve kapatayım. Şimdi şurada giyineyim. Aa, sen o zaman oraya çıkmışken şöyle bir şuradan gideyim. Kolyemi alayım. Şöyle kurumasını bekleyeyim şurada. Hadi bakalım. Şunu bir çevirelim. Aa, bugün çocukların doğum günü. Hemen gitmeli, gitmeliyim. Çocuklara şeyler değil, oyuncaklar falan alalım. Bir de balon şişirmem lazım. Öf, işim çok fazla. En azından evde vardı. Bir yanımda bir de vardı. Şimdi ben ayakkabılarımı giyeyim. Acele hemen ayakkabılarımı giymeliyim. Hah, giydim. Öbürdekini de giyeyim. Gidelim bakalım. Motoruma atlayayım. Ay. Oturayım şöyle. Hmm. Hmm. Buradan gidelim. Ay ay. Şurada gidelim şurada. Hah, şurada yapayım. Şimdi aa, çocuklara oyuncak alayım en iyisi. Ay. Bu koluma takayım. Tamam. Şimdi aa, ben evden poşet almayı unuttum. Hemen koşup alayım. Şöyle. Şöyle.
Hadi. Şimdi koyayım. Ah. Ah. Birkaç tane çocuklar için oyuncak alayım. Birer tane. Üç tane çocuğum var. Bir. Üç, tamam. Şimdi şuradan süslemeleri. Şimdi şunları şöyle şuraya koyayım. Sonra şimdi şunu koyayım. Şöyle dökeyim. Şimdi şuradan balonlarımı alayım. Hah, bu kadar balon yeter. Ay, şurada atayım. Bunları da balonun içine atayım. Şuraya atayım balonu. Hah, attım. Ay, motorum ne oldu benim? Neyse. Herhalde yanlış gördüm. Yoksa benim motorum takla atamaz. Heh, sığdırdım şunu da. Ay, kürküm düşmüş. Hiç farkına var mı? Şunu şuraya koyayım. Şunu da şöyle koyayım. Neyse, kürkümü takmaya çalışayım. Şöyle saçlarımı atayım şuraya. Heh. Şunu da şuraya taktım mı? Tamam. Taktım. Hadi bakalım. Poşetimi de alayım. Oraya koyma şeyimi hemen şuraya koyayım ve gideyim. Hmm. Ay, nereden gidiyorum ben? Hmm. Hmm. İlk balonları şişireyim. Şöyle dışarıda şişirme, şişirmeyeyim de. Şunları alayım. Ay. Hayır. İlk şunu şuraya, ay. Şunu şuraya şöyle keseyim. Şunu alayım. Şöyle koyayım. Hı. Bunu nereye saklasam? Aa, hiç görmeyecek bir yere. Çikolatanın arkasına saklayayım. Tamam. Hadi bakayım. Şu balonları da şişireyim. İlk pembeden başlayayım. Alayım. Hı. Birinci balonumu şuraya atayım. Şu moru şişireyim. Tamam, bunu da şişirdim. Ay, şöyle şöyle dışarı atalım.
Tamam. Çık çık. Tamam, bütün balonlarımı şöyle evin şuraya koyayım. Çocuklar zaten ben geç saatte böyle erken ve geç saatlerinde dışarı çıkarmıyorum. O yüzden doğum günleri de tam öğlen vakti. O yüzden onları orada dışarı çıkartıp onları doğum günü kutlatacağım. Şimdi herkese seslenme zamanı. Herkes çocuklarımın doğum gününe gelmek her kim isterse onlara birer oyuncak dağıtırım, birer oyuncak dağıtırım. Ay. Yama yama. Siz de kimsiniz? Biz mi? Biz uzaydan gelen arkadaşımızın arkadaşıyız. Ne? Anlamadım. Uzaydan gelen arkadaşı mısınız? Öf, anlamadım bu da neyse. Oyuncak mı dağıtırız? Evet öyle demiştim. E, biz geliriz o zaman değil mi? E, evet. En iyisi bunları hastaneye götürmek. Haklısın ama uzayı. Uzay arkadaşımızı götürmeyelim bence. O dayanıklıdır. Haklısın. Ama ben böyle yama yama diye patladım. Çünkü benim ismim Minyon. Biliyorum. Sen videolarda da çıkıyordun. Evet. Evet. Teşekkürler abla. Ben senin ablan mı oluyorum ya? Ne bileyim. <laughs> Yoksa teyzem misin? Anneannem misin? <laughs> Çok komiksin. Hadi git. Şunu da hastaneye götüreyim. Ben sana yardım edeyim mi? Yok abla. Ya hala abla diyor ya. Şuna bak. Heh. Götürdüm abla. Ya sus. Hala abla diyor ya. Şuna bakın. Git. Ben seni evine kadar bırakayım en iyisi. Heh, evin burası. Ee, e. Ay bu da olmuş. Öyle demiştim ama değilmiş. Ay bir de elinde bal kabağı taşıyor. Hemen ev arkadaşımın evine gideyim. Şuradan birazcık da oyuncak alalım. Şöyle şöyle taşıyalım taşıyalım. Of. Böyle sürüklemem gerekecek. Poşetimi almayı unutmuşum. Bunları da bir yere saklayalım. Aa, arabanın içi olur.
Çocuklara vereceklerim de arkada. Tamam, güzel. Aa, bunlar kim? Miau miau miau. Aa, bu kedi bir şey anlatmaya çalışıyor. Sanırım burada kalmışlar. Hemen onları eve götürmem lazım. Çık çık çık. Ay, şuraya yatırayım ki kedi şurada dursun. Bebeği de şuraya yatırayım. Hadi otur bakalım kedicik. Miau. Sana ama getireyim en iyisi. Ay. Dışarıda yapacağım için ilk şunları çekeyim. Ve şuraya koyayım. Şu sandalyeyi de şuraya koyayım. Çocuklar daha uyanmadı. Uyansınlar da kahvaltı yapalım. Çocuklar hadi kalkın, giyinin. Hadi çabuk. Of, neden sabahın erkeninde kalkıyoruz? Sabahın erkeninde mi? Öğlen oldu, öğlen. Şaka yapıyorum ama neyse. Şurada oturayım ben birazcık. Onlar giyininceye kadar. Kahvaltı zaten hazır. En erkenci benim. Ablalarımdan er- erken kalktım. Şuradan elbisemi alayım. Şimdi giyeyim. Ayakkabılarımı giyeyim. Ben annem, ben küçük olduğum için annemin yanında. <laughs> Uyandım sonunda. Ay, hemen hemen ayakkabılarımı koşarım ben. Giymeden ayakkabılarımı koşarım. Her, her sabah aynısını yapıyorum. Kafam karışıyor herhalde. Şimdi ben şuradan ayakkabılarımı giyeyim. Ay düştü. Hemen ah, oturayım şurada. Abla nasıl oturuyorsun? Kardeşim oturamıyorum. Masa çok önümde, o yüzden oturamıyorum. Of, en geç ben kalktım. Gerçi kedişler köpekler uyuyor ama. Aa, bu yukarıdaki şeyler ne? Hı, anneme sorayım. Annem bilir. Çünkü annem, annem almıştır kesin onları.
Hemen giyeyim hemen. Annem beni bekliyor kahvaltıda. Şimdi hemen yesin. Tamam yemiş gibi yapalım. Nam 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 nam. Ah, her şeyi yedik. Ben de kaldırdım. Şimdi şu. Ah. Abla bize tahmin etmemişti. Biz de ablaya pastayı sürpriz olarak götüreceğiz. Bir de balonlara. Hemen gideyim şuradan bir tane tabak alayım. Ay. Birazcık ses çıkardım ama neyse. Ay. Şunu da şuraya koyayım. Neyse ya. Şuraya altta dursun. Şu pastayı da şuradan alayım, şuraya koyayım. Heh, şurada dursun arkada. Şimdi şurada. Hadi sen hastanedeki arkadaşımızı al gel. Tamam. Oldum. Ne çabuk. Ne çabuk. Çok kolay. Şunu da alayım. Şunu. Şunu. Ay. Aa, biz de gideceğiz. Biz de. Doğum günü için biz de toplandık. Aa, bu pasta ve şeyler. Hı. Herhalde biz, birisi bize sürpriz yapıyor. Aa, yaşasın. Yaşasın. Ay. Ay. Şu masaya koyalım. İyi ki doğdun çocuklar. İyi ki doğdun çocuklar. İyi ki doğdun çocuklar. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun çocuklar. Hı? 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 Aa, bütün çizgi film karakterleri gelmiş bizim için. Yaşasın. Hey, biz de geldik, biz de. Sakın postayı yemeyin. Tamam, tamam. Hadi çocuklar, pasta yemeye. Tamam, tamam anne, tamam. Yaşasın! Şimdi ben size oyuncaklar dağıtacağım.
Al senin Bukayo. Bu da senin Elsa. Bu da senin. Bu da senin. Bunlar da sizin. Artık aranızda paylaşın. Bu da senin. Al bu senin. Al bu senin. Şimdi çocuklarımınkini dağıtacağım. Ben istemiyorum. Alın. Ben de istemiyorum. Siz alın. Şimdi çocuklara hediyelerini dağıtalım. Anne, biz onları istemiyoruz. Hı? Ama almak zorundasınız. Alın. Al, bu da senin. Anne, balonların arkasına sakla. Teşekkür ederiz anne. Bize böyle bir doğum günü hazırladığın için. Bütün de çizgi film karakterleri gelmiş. Çok teşekkür ederiz. Görüşürüz arkadaşlar.